Arkadaşlar merhaba, Klasik Otom YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu W123 Mercedes serisinin Station Wagon'u S123 ile ilgili olacak. S123 modeli Station Wagon olarak Mercedes-Benz'in tarihinde fabrikada seri üretimi olarak üretmiş olduğu hemen hemen ilk Station Wagon otomobildir. Bu özelliğiyle bir kere birinci olarak öne çıkmakta S123 modeli. Çünkü bu tarihe kadar Mercedes-Benz Station Wagon modellerini birlikte partneri olan, birlikte çalışmış olduğu daha önce Benz şeyle Almanya'da bulunan karoser üreticisi Benz ile ortak üretiyordu. Kendi tabii ki yürüyen aksam ve motorlarını kullanarak sadece karoseri orada tadilat ediliyordu Benz tarafından. Bugüne kadar işte 115'lerde olsun, 114'lerde, işte daha önceki Ponton serilerinde olsun, yani yapılan station wagon araçların hepsi Mercedes-Benz tarafından üretilmemişti. Yani S123 modelinin öne çıkan en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. 1976 yılında başlayan W123 serisinin üretimi sedan modelleriyle biliyorsunuz başlamıştı. Ama 1978 yılında station wagon araçlar üretilmeye başladı ve 78 yılından 1986 yılına kadar station wagon araçların S123 modeli araçların üretimine devam edildi. Burada bu üretimler Sindelfingen, yani sedan modellerin üretildiği Sindelfingen fabrikasında değil, kupe modellerinin üretildiği Mercedes o fabrikayı biraz daha genişletti Bremen'deki. Kupe modellerinin üretildiği Bremen'deki fabrikada üretimine başladı ve burada üretimine devam edildi bu araçların. Toplamda 2 milyon 700 bine yakın toplam 123 serisi araç üretimi var. Bunların içinde sedan, kupe, özel yapım limuzin modeli ve işte o station wagon modelleri hepsi yer alıyor. Station wagon'un üretim adedine geldiğimiz zaman üretim adedi toplamda bu 2 milyon 700 binin içinde yaklaşık %7,5 gibi bir yeri kaplıyor. Yani 199.517 adet toplamda station wagon araç üretilmiş. Station wagon 123 kasa benim de çok sevdiğim bir model. Aynen 124'te olduğu gibi, yani alacak olsam, yani öyle bir şeyim olsa, temiz bir araba bulabilsem gerçekten alacağım tek modellerden bir tanesi. Bir station wagon, bir de kupe modeli. Kupe modelini almak nasip olmuştu. Onu blogumu okuyanlar orada yazısını yazmıştım onun.
Onun bir macerası olmuştu bende restorasyonuyla ilgili. Ama sedan station wagon modeli maalesef şu anda ya piyasadaki araçlar çok bozuk araçlar ya da çok fazla anormal derecede fiyatları yüksek araçlar arkadaşlar. Şimdi station wagon modellerinde işte buradaki videoda da göreceksiniz, yani hem bagajın katlanması, sonra arka koltuğun katlanmasıyla, hatta yandaki koltuğun bile katlanmasıyla çok büyük derecede yer şey yapılıyor, sunabiliyor ve her türlü sektörde kullanılabilen bir araç. O yüzden de Türkiye'den çok işte Avrupa gibi veya işte Amerika gibi ülkelerde çok daha fazla revaçta bu araçlar. Şimdi buradaki T harfinin biraz size açmak istiyorum. Bu T harfi daha önce 124 kasada da konuşmuştuk. Bu model tanımında S123 kasa koduyla üretirken araçların sedanlardan ayırmak için bu T harfini, yani Almanca Tourismus ve Transport anlamına gelen işte Touring veya Transport anlamına geliyor bu T harfi. Ben daha çok bunu Touring olarak size şey yapıyorum. Almanca'da bu tarz araçlara daha çok kombi araçlarda deniyor. Onu da aklınızda olsun. Yani buradaki işte 200, işte örneğin 280 TE diye gördüğünüz zaman buradaki veya dizel araçlarda 240 TD diye gördüğünüz zaman bunlar turbo dizel değil. Buradaki T'nin anlamı Touring'tir arkadaşlar. Yani Touring dizel veya Touring enjektörlü şeklinde veya sadece Touring yazısını görürsünüz. Bunun dışında 123 kasada ilk önce biraz fiyatlarını da ilk önce size şey yapayım. Yani o zamanlar sedan bir araç değil de station wagon bir araç alsanız 123 kasada bu oran 124 kasada 6000 mark civarlarındaydı. 123 kasada o kadar yüksek değil. Yani 240 dizel sedan bir araç 1980 yılında 25.000 marka satılırken 240 turbo diyorum 240 Touring dizel bir araç 28.600 marka satılıyor. Yani 3600 mark gibi, 3500 mark gibi bir fazladan para ödemeniz gerekiyor şey için, station wagon için. Yani burada Türkiye'de olduğu gibi işte bu araba station diye arabanın üstüne böyle neredeyse iki misli fiyatlar isteniyor ya. Aslında bu tamamen abes bir şey. Aracın station oluşu sadece şu anda günümüzde çok temiz araçlar için konuşuyorum. Üretim adetleri biraz daha az olduğu için buradan belki biraz üstüne koyulabilir ama yine de böyle 100-200 bin tane üretilmiş araç için bence bu çok da söz konusu değil.
Motorlarına baktığımız zaman dizel motorlarda 240 dizel, 240 TD olarak geçen, yani 240 Touring dizel ile başladı dizel motorlar. 300 dizel, 300 TD turbo, yani turbo olan araçlarda mutlaka yanında turbo yazısını görüyordunuz. 125 beygirlik motoruyla, 121-125 beygirlik motoruyla da dizel araçların içindeki en güçlü araç buydu. 240 dizel 65-72 beygir şeyi vardı. Motor gücü vardı. Dizel araçların içinde üretim adedine baktığımız zaman en çok talep edilen, en çok satılan modelinde 240 dizel olduğunu görüyoruz. Yani 240 TD diye satılan araç 38.903 adetlik satış adediyle en fazla talep edilen model olmuş. Daha sonra bunu 300 TD ve 300 turbo modelleri izlemiş. Benzinli araçlarda genelde 200'lerde 102 beygir, 102, M102 motor vardı 4 silindir. 230 modelinde yine M115 motoru vardı. 230'un enjektörlüsünde yine 102 motoru kullandı. 250 T'de yani 250 Touring'de yine karbüratörlü modeli M123 modelini kullandı. 280 TE'de ise en güçlü benzinli motor olan 175-182 beygirlik olan o aracında da M110 motorunu kullandı, 6 silindirli. Bu araçta en fazla güç üreten araçtı stationlerin içinde. Benzinli araçların içinde de en popüler modele baktığımızda üretim adedi olarak en fazla satılan, en fazla talep gören araç 230 Touring enjektörlü modeli, yani 230 TE modeli 136 beygirlik olan, o da 42.248 adetlik bir üretime sahipmiş. Bunun mesela bu arada şeyden de bahsetmek istiyorum. Opsiyonel olarak arkaya koyabildiğiniz çocuk koltuğu var. İki tane, iki kişinin oturduğu. Bu 844 koduyla satın alıyordu bu arka koltuk. Ve koltuğun kumaş seçeneğine göre 575 markla 1250 mark arasında bir fark ödemeniz gerekiyordu station modellerde arkadaşlar. Station wagon modellerinde yine şeylerine, makyajlarına baktığımız zaman bu 0.5 seri diye bildiğimiz ilk seriden Station wagon zaten yok. Çünkü o zamanlar daha henüz üretilmiyordu. 0.5 serisi Kasım 1975 ile 1976 Temmuz arasında üretilen araçları kapsıyordu. Daha sonrasında ilk seri diye bildiğimiz Ağustos 76'dan Temmuz 79'a kadar olan model çıktı. Sonra ikinci seri olarak Ağustos 79'dan yine Ağustos 82'ye kadar olan araçlardı. En son makyajlı, en büyük makyajı geçirilen üçüncü seri ise Eylül 82'den Ocak 86'ya kadar üretilen araçları kapsıyordu arkadaşlar. Bunun ayrıntılarını oynatma listesine koymuş olduğum 123 kasa oynatma listesi videosundan bütün bu makyaj ayrıntılarını tek tek sedanlar üzerinden anlattım. Station'le de sedanın arasında çok fazla bir değişiklik yok. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.